Merhaba arkadaşlar. Üçüncü uzman testi çözümleri devam ediyoruz. Demiş ki sürtünmesiz yatay bir düzlemde, yani sürtünme kuvvetinin olmadığını biliyorum. 5 tane kuvvet ok yönünde hareket ediyor. Hangi kuvvetlerin tek başına değişmesi hareket yönünü ne yapmaz? Değiştirmez. Şimdi arkadaşlar bu ne yapıyoruz? Kuvvetin büyüklüğünü değiştiriyoruz. Şimdi buna göre dikkat edeceğimiz olay ne yapacaktır? Hareket yönünü değiştirmez diye sormuş. Şimdi bu cisim başlangıçta nereye doğru hareket ediyor? Sağa doğru hareket ediyor. Peki bu kuvvetlerin büyüklüğünün değişmesi diyor. Yani artması veya azalması hakkında kesin bir bilgi var mı? Yok. O zaman kesin bir bilgi olmadığı için arkadaşlar ne olacaktır? Hareket yönünü değiştirmemesi için mesela etki eden net kuvvet atıyorum bu yönde, hareket yönünde olsun. Biz F5'i azaltırsak o net kuvveti azaltmış olabiliriz. Veya F1'i arttırırsak olabilir. F2 veya F4'ün bileşenleri de yine aynı şekilde ve arttırıyor muyuz, arttırmıyor muyuz? Kesin bir yargıda yok. Ancak burada dikkat edeceğimiz olay nedir? F3'tür. F3'ün etkisi direkt aşağı doğru olduğu için F3 ne yapacaktır? Sadece yüzeyin tepkisini değiştirecek. F3'ün artması veya azalması yüzeyin tepkisinden gelecek. Sürtünme de olmadığı için bunun sürtünmeye de bir etkisi olmadığı için, yani sürtünme kuvveti diye bir kuvvetimiz olmadığı için burada F3 ne yapmaz? F3 arkadaşlar kesinlikle hareket yönünü değiştirmez. Doğrusal bir yolda bulunan bir cismin konum zaman grafiği vermiş. Aralıktaki etkeden bileşke kuvveti soruyor. Arkadaşlar cisim burada ne yapıyor? Artı yönde sabit bir hızla hareket ediyor. Sonuçta konumu düzgün değişiyor. Burada zaten duruyor. Burada da eksi yönde yine sabit hızla gidiyor. Sonuçta bu harekette hep sabit hızlı veya durduğu için, yani burada da ivme yoktur, burada da ivme yoktur, burada da ivme yoktur. Yani üçü de ivmesiz bir harekettir. İvme olmadığına göre F eşittir M çarpı A'dan, o zaman ivmemiz sıfır olduğu için cisim üzerinde etkilenen net kuvvet nedir hep? 3 bölgede de sıfırdır. Yani cevabımız Edirne olacak. Yatay düzlemdeki bir cisme düzleme paralel net kuvvet etki etmektedir. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi düzlemdeki bir cisim diyor. Bunun durduğunu veya sağa doğru veya hangi yöne doğru hareket ettiği hakkında bilgimiz var mı arkadaşlar? Yok. Peki net kuvvet etki ediyorsa cismin ivmesi net kuvvetle aynı yöndedir. Bir kere arkadaşlar şöyle düşün. F eşittir M çarpı A. Burada kuvvet ve ivme nedir? Vektöreldir ve kuvvetin yönüyle ivmenin yönü her zaman ne olmak zorunda? Aynı yönde olmak zorunda. Net kuvvetle ivme her zaman aynı yöndedir. Bu kesinlikle doğrudur. Cisme sürtünme kuvveti etki etmiyordur. Şimdi düzlemin sürtünmeli olup olmadığı hakkında kesin bir bilgi yok. O zaman ben bunun hakkında kesin bir yargıda bulunamam. Net kuvvet, cisme net kuvvet yönünde hızlanmaktadır. Şimdi cisim başlangıçta durduğu veya hareket ettiği hakkında bilgim yok. Mesela cisim başlangıçta hareket ediyordur ama cisim üzerinde etki eden net kuvvet nedir? Hareketi ters yönde olabilir. Dolayısıyla bu cisim yavaşlıyor da olabilir. Bunun hakkında da kesin bir yargıda bulunma şansım yoktur. Dolayısıyla burada kesinlikle sadece birinci öncül doğrudur diyebiliriz.
Sürtünmesiz yatay düzlemde duran bir cisme K noktasından M noktasına kadar yatay F kuvveti etki ediyor. KL yolu ile LM yolu eşit uzunluktaymış. Hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar yolumuz ne? Yol sürtünmesiz bir yol. Sürtünmesiz bir yol olduğu için cisme hep bir F kuvveti etki ettiği için cisim ivmeli bir hareket yapacak. İvmeli bir hareket yaptığı için de başlangıçta ne yapıyordu bu cisim? Başlangıçta duruyordu. O zaman duran bu cisim bu ivmeli harekette ne yapacak? Sürekli olarak hızlanacaktır. L noktasındaki hızı M noktasındaki hızın yarısıdır. Şimdi bu yollarda ne? Eşit. Yollar eşitse arkadaşlar VT grafiğinin altındaki alan yolu vereceğine göre o zaman mesela şuradaki alana x dersem o zaman bu KL arasıysa LM arası da aynı yolu alacağı için x olacağı için ne olacaktır? Eşit alan olması için giderek alan sonuçta hız arttığı için alan büyüdüğü için eşit alan olması için şuradaki süreye T1 dersem şuradaki süreye T2 dersem T1 değeri T2 değerinden ne olmalı? Büyük olmalı. Aynı şekilde şuradaki hızına V1 dersem, buradaki hızı V2 dersem, evet V2 V1'den daha büyüktür. Ama iki katı mıdır? Hayır, iki katı değildir. Çünkü iki katı olması için sürelerin de iki katı olması lazım. Dolayısıyla ne olacaktır? L noktasındaki hızı M noktasındaki hızının yarısı veya işte buradaki hızı 0 ise, buradaki hızı V ise buradaki hızı 2V diyemem arkadaşlar. Çünkü hızın 2V olması demek o zaman eşit sürenin geçmesi anlamına gelir. Eşit sürede ise giderek hızlandığı için aldığı yol ne yapacaktır? Artacaktır. Dolayısıyla birinci ifademiz yanlıştır. KL arasında alma süresi LM arasının sürmesine eşit midir? Hayır, süreler de eşit değildir. Çünkü bu adam sürekli hızlandığı için LM arasında daha hızlı, daha hızlı olduğu için aynı yolu daha kısa sürede alacak. KL arasındaki ivmesi LM arasındaki ivmesine eşit midir? Evet. Buna hep aynı kuvvet etki ettiği için ivme zamanla ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmiyor. Dolayısıyla bu cismin ivmesi zaten sabittir. Sürtünmeli bir ortam arkadaşlar. Yatay düzlemdeki F kuvveti özdeş cisimlerin birine, ikinci ve üçüncü cisme etki ediyor. Buna göre üçüncü cisim sabit hızla hareket ettiğine göre. O zaman sabit hızla hareket ediyorsa arkadaşlar şu üç cisme etki eden sürtünme kuvvetlerinin toplamı neye eşittir arkadaşlar? F'e eşittir. Dolayısıyla ben her bir cisim üzerine etki eden sürtünme kuvveti o zaman F bölü 3, F bölü 3, F bölü 3'tür diyebilirim ki üçünün toplamı bir F'e eşit oluyor. Sabit hızla gidiyor. O zaman şekil 1'de arkadaşlar bir tane cisim olduğu için bu cisme etki eden sürtünme kuvveti F bölü 3 olacak. Biz F kuvveti iletiyoruz. Dolayısıyla cismi hareket ettiren net kuvvet F eksi F bölü 3 hareket ettiriyor. Kimi? M kütleli cismi hangi ivmeyle? A1 ivmesiyle. Yani buradan payda eşitlersek ne olacaktır? Etki eden net kuvvet 2F bölü 3 olacaktır. M kütleli cisme A1 ivmesi kazandırmış olacak. İkinci şekle bakacak olursak arkadaşlar iki tane cisim var. O zaman her birinin etkeden sürtünme kuvveti F bölü 3, F bölü 3 ise o zaman burada sisteme etkeden net sürtünme kuvveti 2F bölü 3 olacak hareketi engelleyecek yönde. Dolayısıyla ikinci sistemde etkeden net kuvvetimiz biz F ile itiyoruz. O zaman sürtünme ise toplamda 2F bölü 3 ve bu sistemde ne yapıyor? İki tane cisim hareket ediyor. Yani toplam hareket eden kütle 2M. Hangi ivmeyle? A2 ivmesiyle.
Payda eşitlersek buradan ne olur arkadaşlar? F bölü 3 eşittir 2M çarpı A2 olarak buluruz. Şuradaki denklemi de şu üstte yazayım arkadaşlar. 2F bölü 3 eşittir M çarpı A1'di. Ben bunları taraf tarafa oranladığım zaman A1 bölü A2 oranı buradan ne yapacağım? Bulacağım. Şu F bölü 3'leri sadeleştireyim. M'ler sadeleşsin. Burada ne kaldı? 2 kaldı. Burada ne kaldı? A1 bölü 2 A2 kaldı. O zaman burada içler dışlar çarpımı yaparsak, yani her tarafı 2 ile çarparsak A1 bölü A2 oranı ne bulmuş oluruz? 4 olarak bulmuş oluruz. Cevabımız Adana olacaktır. Newton saniye kare bölü metre kare. Neye karşılık gelir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Şimdi hızımız nedir? Hızın birimi metre bölü saniyedir. İvme nedir? İvme birim zamandaki hız değişimidir. Yani hız değişimini zamana böleceğiz. Hızın birimi metre bölü saniye olduğu için sen bunu bir daha zamana bölersen ivmenin birimi nedir? Metre bölü saniye karedir. Peki Newton dediğimiz kuvvet birimi. Yani bu nedir arkadaşlar? Kuvvet çarpı. Şimdi saniye kare bölü metre ne olacak? Bunun tersi. Yani o zaman saniye kare bölü metre dediğimiz şey aslında 1 bölü ivmedir. Dolayısıyla kuvvetle 1 bölü ivmeyi çarpmış olacağız arkadaşlar. Kuvvet yerine m çarpı a dersem, bunu da ivmeye bölersem neyi bulmuş olurum? Kütleyi, yani kilogram olarak ne yapacağız? Kütleyi bulmuş olacağız. Hangisi olabilir? Yalnızca 1 olabilir arkadaşlar. Sürtünmeli yatay düzlemde şekildeki hareket eden 4 kilogram kütleli cisme 20 Newton'luk kuvvet, 4 Newton'luk sürtünme kuvveti giriyor. Duruncaya kadar ivmesi. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz sürtünme kayan cisimlerde nedir? Hareketi engelleyecek yöndedir. O zaman bu cisim sağa doğru hareket ettiği için sürtünme kuvveti nereye doğrudur? Sürtünme kuvveti hareketi engellemek için sola doğrudur. Dolayısıyla bu cisim üzerine etkilenen net kuvvet o zaman ne olacak? Hem 20 Newton hem sürtünme kuvveti aynı yönde olduğu için bu cismi yavaşlatan net kuvvet 24 Newton'luk kuvvet olacak. F eşittir M çarpı A dersek 4 kilogramlık cisme ne kadar ivme kazandırmış olacak? O zaman bunun yavaşlama ivmesi nedir arkadaşlar? 6 metre bölü saniye karedir deriz. Yatay bir yolda F, 3F, 2F kuvvetleri şekildeki bu uygulanır. Cisimler dengede olduğuna göre sürtünme kuvveti. Dengedeyse arkadaşlar bu cisim üzerine etkilenen net kuvvetin ne olması lazım? 0. Şöyle düşünün. Bir yönünde toplam 4F'lik kuvvet, iki yönünde ise 2F kuvvet var. Yani bu iki kuvvetlerin hepsinin bileşkesi bir yönde ne yapacaktır? 2F çıkacaktır. Net kuvvetin 0 olması için o zaman yüzeydeki sürtünme ise ne olacak? İki yönünde olacak ve sürtünme kuvveti toplam kuvveti sıfırlamak için ne kadardır? 2F'tir. Yani iki yönünde 2F'lik bir sürtünme etki ediyor. Sürtünmesiz bir yol kuvvetin ivmeye bağlı grafiği vermiş. 50 Newton'luk kuvvet ne kadar ivme kazandırır? Şimdi arkadaşlar şuradaki değerden bakacak olursak, şimdi sürtünme yoksa cisim üzerine etkilenen kuvvetimiz ne kadarlık kuvvet? 20 Newton'luk kuvvet. 20 Newton'luk kuvvet buna ne kadar ivme kazandırmış? 4. O zaman ben buradan cismin kütlesini bulabilir miyim? Evet, F eşittir M çarpı A'dan bulabilirim. O zaman 20 Newton'luk kuvvet 4'lük ivme kazandırdığına göre demek ki bizim cismimiz ne kadar? 5 kilogramlık bir cisim. Peki o 5 kilogramlık cismimize, yani yine aynı cismi alayım, 5 kilogramlık cisme.
50 Newton'luk bir kuvvet uygularsak, o zaman 50 Newton'luk kuvvet uygularsak, sürtünmemiz de zaten yok. O zaman cisim üzerinde etkilenen net kuvvet, yani yine F eşittir M çarpı A'yı kullanırsam, net kuvvet 50 Newton'luk kuvvet 5 kilogram cisme ne kadar ivme kazandıracaktır? Kazandırdığı ivme 10 metre bölü saniye kare olacak. Yani cevabımız Bursa'dır.